Zuhal Erdem, asker kızı, öğretmen çocuğu. Nereden nereye be Zuhal? Ne kadar oldu Nişantaşı kızı olalı? Bak şimdi kariyerse kariyer, paraysa para. Evini de aldın, ailene de baktın. İsim bile yaptın. Ee, ne diyorlar arkandan? Ah ne kadar da başarılı, özgür bir kadın, ne kadar da modern bir Türk kadını mı dediler, demediler. Evde kalmış kız kurusu. Her şeyi yaptı, bir koca bulamadı, bir yuva kuramadı. Bu kadar basit mi gerçekten? Bir imza, bir yüzük, şu gelinlik benden büyük mü? Zaten masallar da mutlu sona kadar. Çünkü gerçek hikaye mutlu sondan sonra başlar.